İki dakikada bilime hoş geldiniz. Gece açık bir havada gökyüzüne baktığınızda birçok parlak nokta görürsünüz, değil mi? Dikkatinizi çekti mi? Bazıları kırpışır, bazıları kırpışmaz. Niye acaba? Bu noktaların çoğu birer yıldızdır. Yani birer güneştir. Ama bizden çok uzaktadırlar.
Sehr weit weg sind.
Nesneler ne kadar uzaksa bize o kadar küçük görünürler. Bir an gelir, aradaki mesafe o kadar büyür ki onları sadece bir nokta olarak algılarız.
Sind jedoch so
Birçok yıldızı uzaklıkları yüzünden aslında göremememiz gerekirdi. Ancak çok parlak olduklarından zar zor da olsa onları küçücük birer ışık noktası olarak ayırt edebiliriz. Yıldızların ışıkları kırpışır çünkü gözümüze ulaşmadan önce bu ışığın atmosferden geçmesi gerekir. Havanın çalkantılı katmanları bu ışığı rotasından saptırır. Bu da onun parlaklığında iniş çıkışlara neden olur ki biz bunu kırpışma olarak algılarız.
dann als Funkeln.
Ayrıca ilginçtir ki ufuktaki yıldızlar tepemizdeki yıldızlardan daha güçlü kırpışırlar. Çünkü ufuktaki yıldızların ışığı atmosferde daha uzun bir yol kat etmek zorundadır. Atmosferin dışında dolaşan astronotlar için kırpışma diye bir şey söz konusu değildir. Onlar yıldızları ışık noktacıkları halinde görürler. Güneş sistemimizin gezegenleri mesela Mars, Jüpiter ve Satürn çok daha yakındadır. Bunları noktalar değil küçük diskler halinde görürüz. Parlaklık dalgalanmaları daha azdır. O yüzden gezegenler çok daha az kırpışır. Yani gece baktığınız gök cismi yıldız mı yoksa gezegen mi kolayca ayırt edebilirsiniz. Yıldızlar kırpışır, gezegenler kırpışmaz. Yeter ki siz dikkatli bakın.